Merhabalar, ben Doktor Funda Yılmaz, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Patoloji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Burada şu anda 31. Ulusal Patoloji Kongresi'nde bulunuyoruz. Bu kongreler bizim için yenilikleri öğrenmek, kendimizi güncellemek ve genç kuşaklara birikimlerimizi aktarmak için çok önemli fırsat oluyor. Şu anda gelecek bize iki yol gösteriyor. Moleküler patoloji ve dijital patolojinin önümüzde hedefler. Onları hem öğrenmeye hem öğretmeye hem de uygulamadaki sonuçlarını kongrelerde tartışmayı gerçekleştiriyoruz. Özellikle de spasyal biyoloji gibi ileride genç kuşakları çok yakinen kullanacaklarına inandığım teknikleri de bugünden ilk çıktıkları andan itibaren tanımaya ve öğrenmeye gayret ediyoruz. Ulusal Patoloji Kongresi Patoloji Dernekleri Federasyonu tarafından yapılıyor ve Patoloji Dernekleri Federasyonu da 5 Patoloji Derneği'nin bir arada olmasından oluşan, Türkiye'deki tüm patologları bir araya getiren güçlü bir kuruluş. Bundan sonraki kongrelerimizde de sizlerle birlikte olmayı arzu ediyoruz.